Arkadaşlar, e, bu sabah aracı çalıştırdığımda akü uyarısı vardı. E, ama öndeki akünün uyarısını verdi. Ekranda kırmızı olacak. Öndeki akü uyarısı ekranda kırmızı olarak veriyor arkadaşlar. Ekran kıpkırmızı oluyor. Ortasında akü işareti oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben de <clears throat> baktım. Aküde hakikaten voltaj düşüklüğü var. Tutmuyor voltajı. Dedim kurtarabilir miyiz diye bir deneyeceğim. Deneyeyim dedim. Burada akünün olduğu yer burası, ön motorun oluyor. Bu kapakları şöyle bir şey var. Arkadaşlar. Bunu söküyorsunuz. Şırıngayla şöyle bir tasın içine karbonatlı su yapıyorsunuz. Karıştırıyorsunuz güzel. O karbonatlı suyu yavaş yavaş gözleri taşana kadar, yani buraya gelene kadar dolduruyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Ee, ben bu gözleri doldurdum. En son bu göz kaldı ve aküde hiç su yokmuş. Yani akünün suları minimum. Şimdi ben bunu şarja yatıracağım. Şarj makinesine aşağı yukarı bir on iki saatle yirmi dört saat arası bir şarj edeceğim bu aküyü. Sonra kullanmaya başlayacağım. Ee, bu işlemden sonra akünün ömrü yüzde elli artacak arkadaşlar. Yani yüzde elli uzayacak akünün ömrü. Yani aküyü değiştirmeye gerek kalmayacak. Çünkü içinde su yok yani. <clears throat> Su olmayınca akü de şey yapmıyor. Yani gerçi akü beş sene oldu ama yani içinde su olmadığı için ömrünü e, uzatacağız arkadaşlar İnşallah. Arkadaşlar şimdi ben aküyü dün gece şarjdan çıkarttım. Ee, tam on iki saat olmadan akü toparlamıştı kendini. Bende bir tane akü şarj cihazı var. Einhell marka. O kendisi akü dolduğunda otomatik cihaz kendini kapatıyor arkadaşlar. Ben o cihaza bağlamıştım. iki amperle, yani saatte iki amper bastım buna. Gece on iki idi, dolmuştu arkadaşlar. Yani aküde bir bozukluk olsaydı şarj bir türlü bitmiyor arkadaşlar. Sürekli akü şarj alıyor. Yani şarj süresi hep uzuyor. Yani makina ee, yani akü e, sağlam olduğu için şarj fullledi, kendini kesti. Yani makina kestiği için akünün sağlam olduğuna karar verdim. Bu sabah şimdi arabayı çalıştırdığımda da herhangi bir akü arızası vermedi. Ve e, cihaz, yani akü cihaza bağlı olduğunda akünün şarj alma kapasitesini görebiliyorsunuz orada yani. Akü de şarj aldı arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, saat ikide falan ben bunu şarja takmıştım. Yani aşağı yukarı bir on saat sürdü.
Yani bu demek oluyor yani sekiz saat sürse iki amperden zaten on altı amper almış oluyor. Zaten kapasitesi yirmi amper. Yani dolmuş yani. Almış amperi üstüne yüklemiş. Zaten e, sağlam akü on üç voltun üzerinde böyleyken verir. Şu an bu da on iki nokta yedilerde vesaire. Yani işimizi çok rahat görecek. Şimdi aküyü şarj ettikten sonra arkadaşlar şu kapakları kapatmıyoruz. Ee, sabaha kadar kapaklar açık. Aküyü dinlendiriyoruz. Çünkü akü ısınıyor. Bilginiz olsun. Bu kapakları hemen kapatmayın. Şu an bu akü dinlenmiş. Şarj olmuş ve dinlenmiş akü. Sonra bu kapakları üzerine kapatıyoruz. Ve kullanmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Akünün içinde sular bitmiş, kaynamış yani ısıdan. Bunun şurada şeyleri var. Buhardan kaynıyor. Susuz kaldı mı akü şarj edeceği tutamıyor üzerinde. on dört nokta dört voltla şarj ediyoruz arkadaşlar. üç, üç, yani iki üç amperle şarj edebilirsiniz. Yani dörtte bir şeyle, e, kapasitesiyle. Şu an biz bunun ömrünü uzattık. Su dediğim gibi akü suyunu ben yağmur suyu olarak koydum üstüne, karbonatlı. İsterseniz asitli akü suyu alıp kullanabilirsiniz. İçini komple boşaltıp yeni su koyabilirsiniz. Saf su koyabilirsiniz. Bu artık size kalmış arkadaşlar. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.